Samsun güzel yer. Yalnız havası bir enteresan. Dün burada bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Bugün günlük güneşlik. Ha biz bu arada Samsun Doğanca'dayız. Niye buradayız? Anlatacağım. Dayıcım nasılsın dayıcım? Aleykümselam.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Hoş bulduk. Sefa gördük.
Sabah geldiniz, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sabah geldiniz, cümleden hoş geldiniz.
Sizden de. Bu aslında yaka mikrofonu, bilir misin dayım?
Efendim bunu biz e,
Yok bu diyorum, elimdeki aslında yaka mikrofonu. Yakada olması lazım ama biz bunu el mikrofonu yaptık. Neden? Aparatını Dicle Nehri'ne düşürdük de.
nasıl nasıl bilirsiniz?
Ya yoksa bu ilkel bir görüntü oluyor ama işte yani ha el mikrofonu ha yaka mikrofonu. Karıştırırsın, yak el mikrofonu olur. Ahan da yakada, ahan da elde. İsmin nedir dayıcım?
Evet, ben Yunus Elver'den.
Yunus amca.
Yunus amca, evet.
Yunus amca, bu borular nedir?
Buralarımızın e, pirinç ekiyoruz bunlara.
Yok boru boru, boruya pirinç ekilir mi dayım?
Sulama şeyimiz bunlar dışarıya.
Ha.
Pirince su veriyor bunlara. Pirinçten bunlar su şey yapıyor.
Onu anladım. Peki bu eve giden hortum nedir?
Bu evde o doğalgaz bizim.
Buyur.
Doğalgaz, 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 doğalgaz.
Doğalgaz, doğalgaz döşendi mi buralara?
Hayır, bizim e, kendi hizmetimizle e, açtırdık. E, su diye çıkarttık biz onu. Sondaj açtırdık. Şimdi e, doğalgaz çıktı. Kendi hizmetimizle yapıyor.
Pardon, şimdi burada Samsun, Bafra, Doğanca'da doğalgaz mı var?
Doğalgaz var.
Çıkartıyoruz biz bunu.
Çıkarıyoruz.
Vay be.
Heh.
Ne zamandır?
Bu aşağı yukarı on sekiz on dokuz senedir çıkarıyoruz bunu. Ya, yakıyor.
Ya biz daha doğalgazı bilmeden burası doğalgaz mı görüyor, görmüştü burası?
Doğalgaz yapıyor. Yakıyor biz burada.
Nasıl keşfettiniz? Su sondajında mı?
Biz, biz su sondajı çıkarttık. Son, son şeyle gittik, patladı. yetmiş metre yukarı fırladı, şeyde, fırladı. Ondan sonra e, tabii e, vali geldi, kaymakam geldi. Buradan ondan sonra keşfini yaptılar. Mahalle e, jandarma koydular, yolları kestiler. Nihayet ondan sonra biz orada e, on beş yirmi gün sonra oturdu. Ondan sonra biraz çekildi, o çekildi doğalgaz. Ondan sonra hafifledi. Ondan sonra biz yakmaya başladık.
Kullanıyorsunuz bunu.
Kullanıyoruz. on sekiz on dokuz senedir kullanıyor orayı. Kullanıyor.
Doğalgaz parası yok, tüp parası yok.
Çay, yok, yok. Çayımızı yapıyor, yemeğimizi yapıyor. İcabında e, kadınlarımız da e, ekmek de yapabiliyor yani sobalarda.
Sobada kullanılıyor.
Sobalarda kullanıyor.
Bunun için bir ücret ödüyor musunuz?
Hayır, hiçbir şey de ücret yapmıyor. Biz Ankara'ya dilekçelerimiz, Ankara'da dilekçelerimiz var. Mete dedi ondan sonra burada dedi, bizim masrafımızı kaldırmaz dediler. E gelmediler yani bir daha da buraya.
Ha yani bunu böyle çıkartıp satma gibi bir durum yok.
Yok.
Sadece siz kullanıyorsunuz bunu.
Biz kendimiz kullanıyoruz.
Şanslısınız be.
E, Allah'a çok şükürler olsun.
Dayım benim be.
Çok şükürler olsun Allah'ımıza.
Bir görebilir miyiz nasıl çalıştığını?
E, hayır buyurun. Buyurun.
Bura mıdır kaynak?
Efendim burası kaynağı bunun.
Ev senin mi dayı?
Burası ev benim. Bura kaynak. Burası şimdi e, sobamızı alıyoruz. Güzenerimizde
Bu nasıl kaynak ve kaç metreden çıkıyor doğalgaz?
e, kırk iki metreden çıkıyor efendim.
Onu sen sondajını vurdun.
Sondajını vurduk.
Bu e, şey ne? Bidon ne?
Bidon hava e, isotop toplamak için yani şeyi, havayı toplamak için. Dep, depo.
Depon bu yani senin.
Bir depo burası.
Rafineri bu mu?
Efendim.
Etrafını kapattın.
Evet, kapattım. Hava buradan e, şey yapıyor. E, hortumdan içeri alıyoruz.
Bayağı bildiğimiz su hortumu.
Evet, bir su hortumu.
Bu su hortumuyla tehlikeli olmuyor mu?
Hayır, hiçbir bir şey yoktur. Bir zararı yoktur yani.
Ama bu doğalgaz, bu da su hortumu.
Yok. Su hortumu da yani hiçbir şey yoktur. on dokuz senedir ben burada kullanıyorum buna. on dokuz senedir böyle kullanıyoruz yani. Soba, sobamızda kullanıyor. Yemeğimizde kullanıyor. Çayımızda kullanıyor.
Buraya kadar geliyor.
Selamünaleyküm. Yine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Evin içine girdik ya işte. Usulden, adettendir.
Evet.
Hoş bulduk dayım.
Evet.
Burada kullanıyorsun sen.
Burada kullanıyoruz efendim.
Dayı vallahi özendim ben şimdi ya.
Bunu
Sen İGDAŞ'a ödediğin faturaları bir bilsen.
burası fatura ödemiyoruz buraya.
E, ödemeyeceksin tabii. Senin bahçende çıkıyor.
Bu benim bahçemde duruyor buraya.
Keşke bizim bahçede de çıksa yani.
Efendim verelim size de biraz da size verelim.
Burada buradan uzatır mıyız diyorsun bahçeli evlere kadar.
Hortumuna verelim size. He? E, tabii tabii uzatır uzatır.
Herhalde bir altı yüz yedi yüz kilometre vardır dayım ben.
Hortumuna göndeririz onu. Evet. Biz gidiyoruz, o gitmeyecek, o da gider.
Yine ya gider anladım dayım da yedi yüz kilometrelik hortum parası benim zaten on yılda ancak yakarım ben onu.
Bizimle beraber. Evet.
Bu mudur doğalgaz?
Doğalgazımız budur.
Vallahi burada yaşayanlar için çok büyük bir nimet.
Bir hazine efendim, bize bir hazinemiz. Çayımız, çayımız kaynıyor. Bak çaylarımıza bak. Kaynamış çaylarımız hazırda. Ha, hazır. Suyu alacaksın, çayı demleyeceksin. Misafirlerimiz hemen şey diyeceğim.
Olayımız budur yani.
Olayımız bu.
Bahçeden hortumla alıyorsun.
Alıyor başımıza.
İstediğin yerde kullan. İster yak ısın, ister yemek yap, ister çay demle.
İşte istersen istersen ben tarlaya götür, istersen ondan sonra bahçeye götür.
Hiç bitmiyor mu?
Bitmiyor.
Sürekli böyle.
on dokuz senede gece gündüz yanıyor bu.
Yaz kış yak vallahi.
Yaz kış yanıyor.
Şu doğal doğal gazdan.
Bak ya doğal doğal gaz.
Doğal doğal gazdan bir çay içelim de.
İçelim be. Çay mı içtireceğiz?
Ya ya.
Dayı bir çay demleyelim de biz.
Yap yap şimdi yapalım.
Yapalım. Bizim bu arada Samsun turumuz devam ediyor.
Hemen hemen hemen.
Az dayıyla hem bir hasret giderelim.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.